Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası soru çözümleriyle karşınızdayım. Sayı problemleri test iki sayfa yüz elli ve yüz elli biri beraber çözmeye çalışacağız. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. dört yanlışın bir doğruyu götürdüğü yüz yirmi soruluk bir sınavda Canan direkt yüz soruyu doğru, diğerlerini yanlış cevaplamıştır. O zaman yüz tane neyimiz var? Bizim elimizde doğrumuz var. yirmi tane neyimiz var? Yanlışımız var. Buna göre Canan bu sınavda kaç net yapmıştır? Şimdi dört soru direkt bir doğruyu götürdüğüne göre yirmiyi o zaman ne yapalım bir? dörde bölelim. yirmi eksi dörtten direkt beş tane doğruyu da ne yapacak? Eksiltecek. O zaman yüz tane doğrum vardı. beş taneyi de eksilteceği için direkt elimizde doksan beş tane ne kaldı? Net olarak soru kaldı diyorum. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebilirsiniz birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Bir miktar fındık sekiz kişiye eşit olarak dağıtılırsa yirmi fındık düşüyor. O zaman fındık sayısını bulmak için sekiz kişiye yirmişer fındık dağıtıldığı için sekiz çarpı yirmiden yüz altmış tane fındığımız vardır diyorum. Bu fındıklar on kişiye eşit dağıtılırsa o zaman yüz altmış tane dağıtılacak fındığı on kişiye böldüm. Kişi başı on altı tane ne geldi? Fındık geldi. Buna göre kişi başı kaç fındık düşer diyor. on altı fındık düşer diyorum. İkinci sorumuzu nerede? B şıkkında ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Üçüncü sorumuza geldim. Doruk Bey yakınlarına hediye etmek amacıyla beş yüz kırk T L harcamıştır. Yukarıdaki çikolata kutularından toplamda yirmi bir tane almıştır. Doruk Bey bademli ve fıstıklı kutulardan eşit miktarda bademli, şuraya X diyelim, fıstıklı X ve fındıklıdan Y tane alsın. Buna göre Doruk Bey kaç kutu fındıklı çikolata almıştır? Yani fındıklı dediği bize kimi soruyor? Direkt Y'yi soruyor. Hemen bakalım. İfade olarak yirmi bir tane aldığı için sıfır, e, ifadelerin sayısını x artı x'ten iki x artı y'yi ne olarak? yirmi bir olarak yazdım. Direkt beş yüz kırk T L ödemiş. O zaman fındıklıdan x tane otuz liradan otuz x'lik bir tutar yapar. Bademli yine yirmi beş T L'den x tanesi yirmi beş x T L tutar yapar. Fındıklı yirmi çarpı y'den yirmi y'lik bir tutar yapar. Bu neymiş? beş yüz kırkmış. Bunu da düzenleyelim.
elli beş x artı yirmi tane y'yi beş yüz kırk olarak ne yapalım? Yazalım. Hatta şunu ne yapalım? Bir sadeleştirelim. Ee, kimle bölelim? Direkt beş ile bölelim. İfadeyi beş ile böldüğümüzde on bir tane x, hatta şunu kırmızıyla yazayım. beşe böldüm on bir x, beşe böldüm dört tane y, beşe böldüm ne geldi? yüz sekiz geldi. Şurada da iki x artı y ifademiz var. iki x artı direkt y ifademiz kime eşit? Direkt yirmi bir eşit. Hemen önce ifade olarak e, ister x'i yok edelim, ister y'yi yok edelim. Direkt burada sanki y'yi yok etmek daha kolay gibi. Önce ifadeyi ne ile çarpalım? Bir eksi dört ile çarpalım. Hemen toparlıyorum. on bir tane x artı dört tane y. Yukarıda bir şey yok. yüz sekizi aynen yazdım. Eksi dört ile iki x'i çarptım. Eksi sekiz x. Eksi dört ile y'yi çarptım. Eksi dört y. Eksi dört ile yirmi biri çarptım. Ne geldi? seksen dört. Şurayı ifadeyi taraf tarafa topluyorum. üç tane x. Şunlar ne yaptı? Birbirini götürdü. yüz sekiz ile şurası eksi olacak. Eksi seksen dördü topladım. yirmi dört. üç x yirmi dört ise x'imiz ne geldi? sekiz. Bakın x fıstıklı ve bademlilerin sayısı. Bize fındıklıyı yani y'yi soruyor. Herhangi bir değerde x gördüğüm yere sekiz yazıyorum. Şu ikinci denklemi kullanıyorum. iki x artı y eşittir yirmi bir olarak yazdım. X gördüğüm yere sekizi yazacağım. İfade olarak iki çarpı sekiz artı y eşittir yirmi bir ise iki kere sekiz on altı. Buradan y eşittir yirmi bir eksi on altıdan beş tane de direkt fındıklı ifadesini ne yaparsınız? Bulursunuz. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır. Gayet güzel bir soruymuş. Dördüncü sorumuzla devam ediyorum. yüz yirmi metre yükseklikten bırakılan bir top yere çarptıktan sonra her seferinde bir önceki yüksekliğinin yarısı kadar yükselmektedir. Buna göre dördüncü kez yere çarptıktan sonra kaç metre yükselir şeklinde bir soru sorulmuş. Bak şimdi şöyle yüz yirmi metreden bir bırakalım. Şurası değer olarak h'ım yüz yirmi metre olsun. Çarptı, yükseldi. Ne kadar? Şurası altmış metre. Hep yarısı kadar ne yapıyor? Yükseliyor. Bu birinci çarpma. İkinci çarpmaya geldim. Şurası ne kadar oldu? otuz metre oldu. Bakın ikinci çarpma. Daha sonra üçüncü çarpmada ne oldu şurası? on beş metre oldu ve en son direkt şuradaki dördüncü çarpmada da yedi buçuk metrelik ne yaptı? Bir yükselme yaptı. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört defa yükselmiş oldu. Dördüncü kez yere çarptıktan sonra ne kadar yükselir? yedi buçuk metrelik bir yükseliş yapar şeklinde cevabımızı A şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz.
Beşinci soruda Sedat aşağıda verilen eş karelerden oluşan kartonu kapatarak küp şeklinde bir kutu oluşturuyor. Yani şöyle bir şey olacak. Kapanacak, her tarafı eşit şekilde olan ve her kenar uzunluğu üç birim olan bir kutuyu görmüş olacağız. Sedat elinde bulunan altmış santimetrelik kumaş ile bu kutunun dış yüzeyini kaplıyor. Yani bir alan kaplamasından bahsediyor. Buna göre kaplama işleminden sonra Sedat'ın elinde en çok kaç metreküp ne kalır? Kumaş kalır. Şimdi bak, şurada küpte bir tane yüzey, karesel bir yüzey. Küpte kaç tane yüzey var? altı tane karesel yüzey var. Yani alanı biz altı çarpı A kare olarak yazabiliriz. O zaman alanımız altı çarpı A dediğim üç, üçün karesinden altı çarpı dokuzdan elli dört metrekarelik bir kumaş gerekli bize. Fakat burada bir ne var? Artış var. Çünkü altmış santimetre karelik bir kumaş varmış elinde. O zaman bize gerekli olanı elli dört metre, elli dört santimetre karedir. altmıştan elli dördü çıkarırsanız direkt elinde altı santimetre karelik ne kalır? Bir kumaş kalır diyebilirsiniz. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz beşinci sorumuzda. Altıncı sorumuza geldim. doksan altı santimetre uzunluğundaki bir ipin orta noktası işaretlendikten sonra ipin ucundan on altı santimetrelik bir parça kesilip atılıyor. Bak şimdi doksan altıyı yazdım. Şöyle ortasını işaretledim. Eğer doksan altı ise ortası kırk sekiz kırk sekizlik böldüm. Şimdi ikinci ifadeye geliyorum. İkinci ifadeyi de şurada yazalım. Şurası kırk sekizmiş tamamı. Şurasının yarısı o zaman yirmi dörttedir. Yani yirmi dört yirmi dört bölersin. Ne yapmış? Direkt ifade olarak e, ipin bir ucundan <clears throat> affedersiniz on altı santimetre karelik bir kısmı kesilmiş. Hemen kesilen kısmı da farklı bir şey ifadeyle yazayım. Şuradan on altılık bir kısım kesilmiş. O zaman kırk sekizden ben on altıyı çıkarırsam otuz iki santimlik bir neyimiz var? Kalan ipimiz var. Bunun orta noktası ise otuz iki bölü ikiden on altı santimetre en son orta nokta. Buna göre diyor geriye kalan ipin orta noktası ilk durumdaki orta noktadan kaç santim kaymıştır şeklinde bir ifade var. İlk durumdaki orta san, e, orta nokta neydi? yirmi dörttü bakın. yirmi dört yirmi dört çünkü bölünmüştü. yirmi dörtten on altıyı çıkarttığınızda ne vardır? sekiz santimlik bir kayma vardır. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebilirsiniz ifade olarak.
Yedinci soruya geldim. Uzunlukları altmış santim olan iki mumdan biri dört saatte, diğeri altı saatte erimektedir. Bu mumlar yakıldıktan sonra iki saat sonra mumların kalan boylarının toplamı kaç santimetredir şeklinde bir soru sorulmuş. Şimdi bak, bir tanesi o zaman birincisi için A mumu olsun bu. dört saatte yansın. altmışı dörde bölersem saatte on beş santimlik bir saatteki yanma miktarı. İkinci mumum da B olsun. Bu da altı saatte yanıyormuş. altmış santimi altı saate böldüğümüzde on santimetre bir saatte yanan. Şimdi mumlar ne kadar yanmış? Bakın ifade olarak ikişer saat yakıldıktan sonra diyor. O zaman iki çarpı on beşten direkt otuz santimi yanmış. O zaman altmıştan otuzu çıkarttım. Direkt otuz santimetre nedir? Kalan. Birinci A mumu için. İkinci B mumuna geldim. bir saatte on santim yanıyormuş. iki saatte iki çarpı ondan yirmi santim ne yapar? Yanar. altmıştan ne yaptım? yirmiyi çıkarttım. kırk santim burada da nedir? Kalandır. Peki bize ne diyor? Kalan mumların boylarının toplamı ne kadardır diyor. otuz ile kırkın toplamından değer nedir? yetmiş santimetredir. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebilirsiniz yedinci sorumuzda. sekizinci sorumuza geldim. Ne diyor? Soner'in x tane yirmi liralık banknotu, x artı bir tane elli T L'lik banknotu ve x eksi dört tane yüz T L'lik banknotu vardır. Ve toplam sekiz yüz kırk T L'si vardır. O zaman kaç tane varsa banknotla çarptığımızda elimizdeki toplam neyi bulmuş oluruz? Parayı. elliden x artı bir tane x artı bir adetle elli T L'yi çarpıyorum ve direkt x eksi dört tane de neyimiz var? yüz T L'lik banknotumuz var. Toplam paramız neye eşit? sekiz yüz kırk T L eşit. Bak şimdi toparlıyorum artık. yirmi tane x artı şu ifadeyi içeriye dağıttım. elli x artı elli artı şu ifadeyi içeriye dağıttım. yüz x eksi ne geldi? dört yüz eşit oldu sekiz yüz kırka. Buradan elli x, yetmiş x ve ne geldi? yüz yetmiş tane x geldi. Eşittir dedim. Şimdi eksi dört yüz elli ile topladım. Eksi üç yüz elli sağ aldım. Artı üç yüz elli. sekiz yüz kırk artı ne geldi? üç yüz elli. Bunları toplarsam yüz yetmiş x sekiz yüz bin yüz doksan T L olarak ifadeyi ne yaptım? Niteledim. Şuradan sıfırları attım. <clears throat> on yedi x değer olarak yüz on dokuz ise x ne gelir? Sanırım yedi katı. X'i yedi olarak buldum. Buna göre x kaçtır diyor. X yedidir diyorum. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebilirsiniz. Direkt sekizinci sorumuzda.
Dokuzuncu sorumuza geldim. A B C adlandırılan bölmeleri A B C ile adlandırılan bir kamyonda A bölmesinin büyüklüğü B bölmesinin büyüklüğünün üç katı, C bölmesinin iki katıdır. iki ile üçün ortak katından yürüyelim o zaman. A'ya direkt ne diyelim? altı x'lik bir büyüklüğü olsun. B'nin üç katıymış. O zaman B'yi değer olarak iki x, C'nin de iki katıymış. C'yi de üç x'lik bir bölme büyüklüğüyle ne yapabilirim? Niteleyebilirim. A ve B bölmeleri buğday tam dolu iken kamyonun ağırlığı üç bin iki yüz kilogramdır. Ha, bölmeler dolu, bir de kamyon var. O zaman kamyona da direkt K'lık bir ağırlık verelim. Yani boş ağırlığına K diyelim. A ve B bölmeleri buğday ile tam dolu iken A ve B'yi ele alıyorum. A ve B altı x ve iki x. O zaman sekiz x'lik bir bölme var. Bir de kamyonun K ağırlığı var. Boş ağırlığı üç bin iki yüz kilogram eşittir dedim. A ve C bölmeleri buğday ile tam dolu iken bu sefer A ve C'ye bakıyorum. A'dan ve C'den altı x ile üç x'i topladım. dokuz x artı K bu sefer nedir? üç bin beş yüz kilogramdır. Buna göre A B C bölmeleri buğday ile tam dolu iken kamyonun ağırlığı kaç kilogramdır? Hem A B C'yi tam dolduracağız hem de kamyonun ağırlığını ekleyeceğiz. Bak şimdi önce ne yapalım? Bir x'i bulalım. Şu yukarıyı bir eksiyle çarpalım. Hemen dokuz x eksi sekiz x'ten x artı k ile eksi k birbirini götürdü. üç bin beş yüz eksi üç bin iki yüzden değer üç yüz eşit çıktı. Yani x'im neymiş? Direkt üç yüzmüş. Şimdi k'yı da bulalım şuradan. Bak herhangi birisinde yazıyorum. Alttakinde yazıyorum. dokuz x artı k üç bin beş yüz müymüş? Biz x'i üç yüz olarak bulduk. dokuz çarpı üç yüz artı k üç bin beş yüz ise dokuz kere üç yirmi yedi iki bin yedi yüz. Sağa aldım. üç bin beş yüzden iki bin yedi yüzü çıkarttım. K'da ne geldi? sekiz yüz. Yani boş kamyonun ağırlığı sekiz yüz kilogrammış ve X dediğimiz bir bölmeye veya X'lik bölmeye düşen ağırlık da üç yüz kilogrammış. Buna göre A B C bölmeleri doluyken bak şimdi artık niteliyorum. altı x, iki x, üç x. altı x şuraya yazalım onu da. Artı iki x artı üç x artı K'yı soruyor bana. Yani on bir tane x artı K mı soruluyor? Artık x ve K'yı biliyorum. X üç yüzdü. on bir çarpı üç yüz artı K da neydi? sekiz yüzdü. Buradan üç bin üç yüz artı sekiz yüzden ifademiz kime eşit olacak? dört bin yüz kilograma eşit olacak. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır. Yine güzel bir soru hazırlanış olarak.
onuncu sorumuza geldim. Ne diyor? Bir bitkinin boyu her yıl iki santim uzamaktadır. Boyu yirmi sekiz santim iken kaç yıl sonra otuz altı santim olur? Şimdi bak, başlangıç boyum yirmi sekiz. Direkt her yıl, e, iki santim uzuyormuş. X yıl uzasın ve boyu ne olsun? otuz altı santim olsun. Yani yirmi sekiz artı iki x eşittir otuz altı dedim. Veya şöyle de yapabilirdik. Daha kolay, e, işlemsiz yönüyle otuz altıdan yirmi sekizi çıkarırdık. Ne gelirdi? sekiz gelirdi. Yılda iki santim uzadığı için ikiye bölerdin. Yine dört yılı bulurdun. Ama biz denklem yoluyla bulmayı tercih ettik. yirmi sekizi sağ tarafa atıyorum. iki x otuz altıdan yirmi sekizi çıkarttım. Ne geldi? sekiz. Her tarafı ikiye böldüm. X'imiz ne çıktı? dört olarak B şıkkında karşımıza çıktı diyoruz. Evet, onuncu sorumuz da böyle. on birinci sorumuza geldim. Bir salonda yirmi altı erkek on bir kadın vardır olsun. Salona dört evli çift geliyor. Evli çift dendiğinde hem bayanı hem de erkeği baz almak zorundasın. Şuraya erkek yazalım. Şuraya bayan yazalım. yirmi altı erkek varmış, on bir tane bayan varmış. O zaman dört evli çift geldiyse her birinden dörder tane gelir. Yani toplamda ne oldu? Direkt otuz tane erkeğim oldu. Bayan olarak da ne oldu? on beş tane bayanım oldu. Buna göre diyor erkek sayısı kadın sayısının kaç katıdır? Yani erkek bölü kimi soruyor bana? Kadını soruyor. otuz bölü on beşten değer kime eşittir? iki eşittir. Dersin cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebiliriz on birinci sorumuzda. on ikinci sorumuza geldim. Bakıyorum. Aşağıda verilen derece kürsülerinin boyları ile ilgili olarak iki ve üç numaralı kürsüler üst üste konursa bir numaralı kürsüyü üç santim geçmektedir. bir ve üç kürsüler üst üste konursa iki numaralı kürsüyü yirmi yedi santim geçmektedir. Buna göre üç numaralı kürsünün boyu kaçtır? Bak şimdi şunu ben değişik bir şekilde çözüyorum. Şuna x diyorum boyuna, şuna y diyorum, şuna z diyorum. Şimdi bakalım bilgileri değerlendirelim. iki ve üç numaralı kürsüler üst üste konursa, yani x ile z. X ile z'yi üst üste koyduğumuzda ne oluyormuş? bir numaralı üç santim geçiyormuş. Yani y'den üç santim büyükmüş. Y artı üç dedim. bir ve üç numaralı kürsüler üst üste konursa bir ve üçe bakıyorum bu sefer. Ne var bir ve üçte? Y ve kim var? Z mi var? Şurada ifade olarak kürsüler üst üste konursa iki numaralı kürsüyü yirmi yedi santim geçiyor. iki numarada kim var? X var. X artı ne dedim? yirmi yedi santim geçti dedim.
Buna göre üç numaralı kürsünün boyu. üç numara kimdi? Z idi. Yani bana sorulan esasen Z. Peki ifadelerini yapalım. Şöyle taraf tarafa toplayalım. X artı Y artı iki tane Z. Sağ tarafa geldim. X artı Y artı ne geldi? otuz. Bak şuradaki X'ler birbirini götürdü mü? Y'ler de birbirini götürdü. Soruda ne kaldı? iki tane Z otuz kaldı. Her tarafı Z'nin katsayısı olan ikiye böldüğümüzde Z'miz buradan ne geldi? otuz bölü ikiden on beş olarak ne yapabilirsiniz? İfadenin değerine ulaşabiliriz diyorum. Evet, son sorumuzdu. Sayı problemleri test üçün çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikte kalın.